Sorun yok, kırılmadı. Selam dostlarım. Şu çekelim şunu. Videoya çok hareketli bir giriş yaptım. Akşam rutinimi çekiyorum. Sonbahar, okullar açılıyor. Size de bir fikir, böyle bir motivasyon olsun. Nasıl daha böyle planlı, düzenli yaşayabilirsiniz, neler yapabilirsiniz. Hani fikir olsun yani. Güzel yemekler, işte cilt bakımı falan, her şeyi içeren bir akşam rutini olacak. Selam Ron. Buraya yattı. Spordan geldim. Artık öğlen gidiyorum çünkü akşamları Almanca dersim başladı. Zaten çekeceğim, onların hepsini göreceksiniz. Bu yüzden öğlen spora gidiyorum kahvaltı sonrası. Starbucks'a uğradım. Starbucks'a bir kahve içtim. Pumpkin Spice Cream Cold Brew aldım. Çok güzel tadı, öneririm bu arada. Kalorisi de böyle aman aman yüksek bir içecek değil. Bu arada isterseniz onunla ilgili bir shorts da çekebilirim. Hani Starbucks'tan ya da dışarıdan düşük kalorili, sağlıklı, daha sağlıklı yani nasıl seçenekler tercih edebilirsiniz. O şekilde geldim. Annemle mısır yedik. Mısır haşlamıştı. Biraz üzüm atıştırdım. Bol bol suyumu içiyorum. Şimdi annem yemek hazırlıyor. Zaten onun yanına geçeceğiz. Neler hazırlıyor onu göstereceğim size. Bir yandan yemekteyiz izliyordum. Ve sonra aklıma dank etti bugün video çekecektim diye. Şu an açtım. Saat 5.30-6, sanırım 6'ya geldi. Zaten acıkmaya başladım. 7.30'da da Almanca dersim var. Bu yüzden ders öncesi hemen yemeğimi yiyorum ki dersime daha odaklanabileyim. Aç aç kafam almaz çünkü. Almancayı da zaten unutmuşum dostlar yani. Bayağı pratik yapıp hatırlamam lazım. Almanya'dan beni izleyen, beni takip eden çok çok fazla takipçim var. Bana ulaşın. Belki Almanca falan sohbet ederiz. Evet. <laughs> Sonbahar akşam rutinim başlasın. <laughs> Burada eğilerek konuşuyorum çünkü böyle oturursam beni göremeyeceksiniz. Annemin yanına gidelim. Neler yapmış, ne yemekler yapıyor bir bakalım. Ve Reels çektim. Okula dönüş kombinleri çekiyorum. 7 tane. Yani 7 gün 7 tane. Aslında hafta sonu yok da işte anlayın. Nedense 7 tane çekesim geldi. Sihrin olduğu yerdeyiz. Evet, şimdi akşam menümüzde pirzola, patates soğan koymuş annem. Ben firik bulguru yapmıştım. Dünden kaldı bu. Sağlıklı pilav, hani pilav değil de böyle daha sağlıklı bir seçenek arıyorsanız bunları da ayrı bir videoda gösteririm. Neler tercih edebilirsiniz. Bunun taze fasulye var ama artık bunu yarın falan yerim. Bir de annem semizotu yapıyor yoğurtlu. Üstüne de böyle ceviz ve kırmızı biberli bir sos yapıyor. Vallahi çok güzel kokuyor. Canım çekti, acıkmışım. Koku alınca acıktığımı anladım.
Uykudan uyandık.
<laughs> Annem uyanır uyanmaz Buse yemek hazırlıyorum dedi. <laughs> Sanki rüyasında bunu görmüş gibi.
Yemek saati geldi. Acıktım diyeceksiniz.
Evet.
Görevlerimi bilirim ben.
<laughs> Vallahi az önce şunu bitirdim. Böyle öğleye kadar, yani daha doğrusu akşam üstüne kadar 1,5 içiyorum. Kalan 1,5'u da akşam içiyorum. Rom? Rombidi de katıldı aramıza. Mama yiyecek galiba. Bu da ben. Yarın yazlığa geçeceğiz bu arada. Kısa süreliğine. Çünkü teyzemler orada. Onlara bir hoş geldiniz diyeceğim. Çok açım. Birinin uykusu var. Senin uykusu yetişiriz. <laughs> Yaladım. Evet. Anne bu ne ya? Çok güzel gözüküyor.
Afiyet olsun.
Semizotu, salatamız, yoğurtlu. Şu ekmek <laughs> bandırmak için mi?
Evet, en sonunda.
Çay koyuyorsun galiba şu an.
Evet, aynen.
Rom neyi bekliyor peki burada? Çok acıktım. Çok acıktım.
Getir tabağını.
Annesi bu çocuk heyecan yapıyor hemen ya.
Al kızım. Tabağına bulgurunu koy yanına. İstersen tabağına.
Wir hatten schon in der Türkei unsere Zimmer gebucht, in der Stadt aufpassen sollen. Der Autor von diesem Buch ist Matt Haig. Man kann eine andere Perspektive haben. Evet hocam. Guten Abend. Arkadaşlar şimdi annemle yürüyüşe çıktık. Almanca dersi sonrası böyle karar verdik ki yürüyüş yapacağız artık. Havalar da güzelleşti, serinledi.
Annesini zayıflatmaya karar verdi.
Çünkü anneme bakın.
Tozuncuk gibi.
Artık kilo aldı yani.
Yazın yedik içtik yayıldık.
Evet. Siz Nevriye gibi yapmayın. <laughs> Siz Buse gibi yapın. Ama böyle lay lay lon bir yürüyüş şu an. Çünkü hala yediklerimiz ağzımıza geliyor. Ne zamandır ben et yemiyordum. <laughs> Biraz da ağır geldi bana. Hep sebze falan, yoğurt, meyve öyle salata öyle besleniyordum. Çorba çok içiyordum.
Anne tarzı beslendi bugün.
Yani annem etçi olduğu için ben daha doğrusu hani balık falan işte yiyordum. O ağırlık yapmıyor böyle.
Dokundu birazcık. Ağzıma ağzıma geliyor. Selam dostlarım. Size şimdi akşam cilt bakım rutinimden bahsedeceğim. Bu rutin özellikle böyle güneş sonrası oluşan böyle lekelerle ilgili. Zaten ben leke ve cilt tonu eşitsizliği giderici ürünler kullanıyorum. Buna özen gösteriyorum. Eğer size böyle bir probleminiz varsa size burada yardımcı olmaya geldim. Yüzümüzü yıkamadan önce tokayla tutturalım saçımızı. Yüzümde güneş kremi olmadığı için sadece tek aşamalı temizlik yapacağım. O da salisilik asit içeren yüz yıkama jelim. Salisilik asit içeriği ve niasinamid kullanmamın sebebi de sivilce ve siyah noktalarıma iyi gelsin. Yağlı ve karma bir cilde sahipseniz siz de benim gibi bu yüz yıkama jeli sizin için daha doğru olacaktır. Bu cildinizdeki sebum dengesini eşitliyor. Akne ve siyah nokta oluşumunu en aza indirmeyi hedefliyor. Buraya da taktırdığım ışıklar çok güzel oldu çekim için ya. Şu ışık tersten geldiği için çok kötü oluyordu. Buraya hep böyle bir ışık yapmam gerekiyordu. Bunlar aynanın üstünde çok güzel durdular. Yüzümü yıkayayım geliyorum. Cildimiz parladığına göre. <laughs> Bu arada sebum dengelendiğinde cildinizin bu yağlı görünümü de azalıyor. Sadece nemlendirici kullanmayı unutmayın. Şimdi tonimize geçiyoruz. Bu glikolik asit içeren ödül almış bir tonik. Kaç videomda bahsettim size. Mucizevi bir tonik. Çünkü ben bunu daha önce bir kutu bitirdiğimde gözeneklerim o kadar küçülmüştü ki cildi yenilemeye, böyle ölü derilerden arındırmaya, yağ, kir ve makyaj kalıntılarından arındırmaya yarayan bir tonik. Tüm cilt tipleri kullanabilir. Özellikle dediğim gibi yağlı bir cilde sahipseniz, gözenek problemi de yaşıyorsanız ciddi manada işinize yarayacak bir tonik. Ve bütün kız arkadaşlarıma da önerdim bunu. Yıkamama rağmen çıkan kiri burada görebilirsiniz. Ya iki aşamalı temizlik yapsam bile ne zaman tonik sürersem süreyim böyle pamukta kir çıkıyor arkadaşlar. Birazcık bu kurusun. Şimdi lekelerim için arbutin serum kullanacağım. Arbutin bilmeyenleriniz için yeniden tekrar edeyim ben. Canlı ve parlak bir görüntü elde etmenize ve lekeler odaklı dediğim gibi böyle cilt tonu eşitsizliği gidermede çok çok faydalı bir serum. Sadece akne ve güneş lekesi olarak düşünmeyin. Hamilelik lekesi ve yaşlılık lekelerinde de işe yarıyor. Yani açıkçası bunu tüm vücudunuzda kullanabilirsiniz. Sadece böyle 2-3 damla alıyorum bundan yetecek kadar. Birazcık yapışkan bir yapısı var. Yani şöyle gözüküyor mu kamerada bilmiyorum. Bu serum da <laughs> emildikten sonra son aşama nemlendirici süreceğim. Şöyle düşünün. Siz yağlı bir cildim var diye nemlendirici kullanmazsanız, cildinizi böyle kurumaya bırakırsanız maalesef alttan alttan böyle daha çok yağ üretiliyor o cildi nemlendirmek için ve daha fazla akneye, sivilceye sebep oluyor. Siyah noktaya sebep oluyor. Bu yüzden nemlendirici kullanmayı cilt tipinize uygun. Es geçmeyin yani. Bu kremin özelliği ise cilde nem bariyerini güçlendiriyor. Böyle daha esneklik, parlaklık. Rom sesleniyor.
Romcuğum çekim yapıyorum. Ne oldu? Dikkatim dağıldı. Cildin nem bariyerini güçlendiriyor. Daha böyle esneklik kazandırıyor. Cildinize bildiğiniz nemi hapsediyor arkadaşlar. Yani gün içinde en az 2-3 kez yeniliyorum kremi. Bayağı da nemli tutuyor bu arada. Normalde benim yüzüm o kadar kuruyor ki yıkadıktan sonra böyle dudağımı hareket ettiremiyorum. Direkt buna koşuyorum. İçinde sadece hyaluronik asit yok. Seramid ve pentavitin de bulunuyor. Yaşlanma belirtilerini en aza indirecek şekilde tasarlanmış bir mucizevi bir krem bu da. Şimdi sürelim bunu. Yeterince kuruduğunu düşünüyorum. Boyun ve göğüs bölgenizi es geçmeyin. Sabah böyle bebek gibi bir ciltle uyanacağım. Gece boyu cildimi böyle nemli tutuyor, kurutmuyor. Bu yüzden de yatmadan önce özellikle nemlendirici sürmeyi unutmayın dostlarım. Dudağım da çok kuruduğu için vazelin süreceğim. Sabaha kadar tek yumuşak tutan dudağımı bu. Evet, artık yatmaya hazırız ama henüz yatmayacağım çünkü yapacaklarım var. Ertesi günü planlayalım. Bu çekim yapmam gerek ve bunları böyle kafamda biraz oturtup ne çekeceğim, nasıl şeyler çekeceğim, ne almam lazım yanıma. Yazlığa gideceğiz dedim ya. Gitmeden önce de çekebilirim. Hepsini onu planlamam lazım şimdi oturup. Evet, onu yapalım. Artık yavaştan yatışa geçeceğim ben dostlarım. Şimdi pijamalarımı giyeceğim.